Selamünaleyküm değerli dinleyenler. Cüzden Mesajlar programımızda bugün 21. cüzü açıklamaya çalışacağız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 21. cüzde Ankebut suresinin son tarafı Rum, Lokman ve Secde sureleri, aynı zamanda Ahzab suresinin baş tarafı bulunmaktadır. Bu cüzde ele alınan mesajlara değinecek olursak ilk olarak ehli kitap ve güzelce mücadeleden bahsetmemiz gerekiyor. Ankebut suresinin son taraflarında ehli kitap ile güzelce mücadele edin, Kur'an'ı tebliğ edin, sıkıntılı durumlarda hicret edin, ölümden korkmayın mesajları verilmektedir. 46 ile 55. ayetler arasında ehli kitap ile tartışılırken en güzel yöntemleri kullanmak gerektiğinden, Peygamber Efendimizin okur yazar olduğu takdirde müşriklerin Kur'an'ı onun yazmış olduğunu iddia edeceklerinden ve müşriklerin azabın gelmesini acelece istediklerinden bahsedilmektedir. 56 ile 69. ayet-i kerimeler arasında her canlının ölümlü olduğu, iman edenlerin cennet ile mükafatlandırılacağı, müşriklerin Allah'ın büyüklüğünü ve kudretini anlamaktan aciz oldukları için ona şirk koştukları, dünya hayatının geçici olduğu, insanların fırtınaya yakalanmış bir gemide yalnızca Allah'a yalvarıp yakardığı, fırtınadan kurtulunca da ona şirk koştukları, Allah'a iftira atanlardan daha zalim kimsenin olmadığı ve Allah'ın muhsinlerle birlikte olduğu anlatılmıştır. İkinci mesajımız cüzümüzde tarihi değiştirenler. Bu cüzde Rum, Lokman ve Secde surelerinin tamamı bulunmaktadır. Sanki bu üç sure Ankebut suresinin devamı niteliğinde olup onun gibi bu sureler de Elif, Lam, Mim harfleriyle başlamaktadır. Rum suresinde tarihin akışını gerekli görüldüğü zamanlarda değişmesine izin veren Allah'tır mesajı verildikten sonra tarihin akışının değişmesi için yapılması gereken bazı şeyler zikredilmiştir. İman edip salih amel işlemek, dua edip Allah'a güvenmek, infak edip faizden kaçınmak, yeryüzünü iyi gözlemleyip analiz etmek, ümitsizliğe düşmemek, ilim ve iman sahiplerine itaat etmek, ahirete inanmak, sabretmek ve düşmanı hafife almadan çalışmaya devam etmek gerekmektedir.
Rum suresi Kur'an-ı Kerim'in 30. suresidir. Rum suresi Mekke'de nazil olmuş ve 60 ayettir. Rum, Roma demektir. Genel hatlarıyla sureye bakacak olursak, surenin başında Persliler ve Romalılar arasında meydana gelen ve gelecek olan savaştan bahsedilmiş ve Romalıların yakın zamanda Perslileri yeneceği ve o gün geldiğinde müminlerin sevineceği anlatılmıştır. Dünya hayatının geçiciliğinden, Allah Teala'nın yüceliğinden, insanın İslam fıtratı üzerine yaratılmış olduğundan ve Allah'ın varlığına delalet eden birçok delil zikredilmiştir. Evliliğin önemine dikkat çekilmiş, yardımlaşma tavsiye edilmiş, faizin bereket ve kazanç getirmeyeceği net bir şekilde ifade edilmiştir. Surede ayrıca tevhide delalet eden birçok delil de zikredilmiştir. Suredeki ayet-i kerimelere daha detaylı bakacak olursak, 1 ile 7. ayetler arasında Roma ve Pers İmparatorluğu arasında yeni bir savaşın olacağı, bu savaşta Roma'nın Persleri yeneceği anlatılmış ve insanların dünya hayatını bilip ahiretten gafil oldukları belirtilmiştir. 8 ile 19. ayetler arasında kainatı tefekkür etmekten, göklerin ve yerin boşuna yaratılmadığından, helal olan yerleri ibret nazarıyla görmek gerektiğinden, canlı ve cansız her şeyin Allah'ı tesbih ettiğinden ve Allah'ın ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkarmaya kadir olduğundan bahsedilmiştir. 20 ile 27. ayetler arasında ise Allah Teala'nın varlığının delilleri anlatılmıştır. Buna göre insanın topraktan yaratılması, insanların çift yaratılmış olması, göklerin ve yerin, renklerin ve dillerin, gece ve gündüzün yaratılması, şimşek, yıldırım, yağmur ve direksiz bir şekilde göğün havada asılı olması gibi hayata ve tabiata dair delillerin hepsi Allah'ın varlığına işaret etmektedir. Tüm bunları yaratan Allah Teala'nın yeniden yaratmaya da kadir olduğu belirtilmiştir. 28 ile 41. ayetler arasında zalimlerin kendi hevalarına göre hareket ettiklerinden, Allah'ın insanı İslam fıtratı üzerine yarattığından, insana bir musibet gelince Allah'a yalvarıp yakardığı, nimet gelince de şirke düştüğünden, faizin bereket getirmeyeceğinden, zekatın mala bereket katacağından, yaratmanın, rızkın, öldürmenin ve yeniden diriltmenin Allah'ın elinde olduğundan ve insanların yapıp ettikleri yüzünden karada ve denizde düzenin bozulduğundan bahsedilmiştir. 42 ile 53. ayetler arasında helak olmuş zalimlerin akıbeti üzerinde tefekkür etmek gerektiğinden bahsedilmiştir. Allah'ın varlığının delillerinden onlara rüzgara, suyun üstünde duran gemilere ve yağmura dikkat çekilmiş, basireti kör olanlara uyarıların ve nasihatlerin fayda vermeyeceği belirtilmiştir. 54 ile 60. ayetler arasında ise insanın hayat evrelerine, kıyametin kopacağına, ahirette zalimlerin sunacağı mazeretlerin fayda vermeyeceğine, Kur'an'da iman etmek için her türlü örneğin verilmiş olduğuna ve Allah'ın vaadinin yakın olduğuna değinilmiştir. Suremiz burada sona ermekte. Bir sonraki sure olan Lokman suresi ile cüzümüz devam etmekte değerli dinleyenler. Lokman suresinde bir önceki sure olan Rum suresinin konusu devam etmektedir. Tarihin akışına yön vermek için iki ayrı tavsiyede bulunulmaktadır. Kur'an'ı okuyun, anlayın ve emirlerini dinleyin. Çocuklarınızı doğru yetiştirin. Bu bağlamda onlara tevhid inancı, anne babaya saygılı olmak, namaz kılmak, doğrunun yanında olup desteklemek, yanlışın karşısında olup mücadele etmek ve güzel ahlak sahibi olmak gibi inanç ve değerleri öğretin. Onları eğitin tavsiyesinde bulunmaktadır. Lokman Suresi Kur'an-ı Kerim'in 31. suresidir. Mekke'de nazil olmuştur. 34 ayettir. Kur'an'da adı geçen Lokman hakkında tam bir bilgi bulunmamaktadır. Onun peygamber olduğunu söyleyen alimler de vardır. Hikmet ehli bir zat olduğunu söyleyenler de. Genel hatlarıyla Lokman suresine bakacak olursak, Kur'an'ın hikmet dolu bir kitap olduğu belirtilmiş, müminlerin özelliklerine temas edilmiş ve Allah Teala'nın kudretinden numuneler verilmiştir.
Lokman'ın oğluna yaptığı nasihatler yer almaktadır aynı zamanda bu surede. Şirk, anne babaya saygı, Allah'ın kudreti, namaz, iyiliği emretme, sabır, tevazu, alçak gönüllülük, düzgün konuşma gibi hem tevhid içerikli hem de ahlak içerikli hem de ibadet içerikli emir ve tavsiyeler yer almaktadır. Ahiret ahvalinden bahsedilmiş ve ahirette kimsenin kimseye fayda vermeyeceğine değinilmiştir. Lokman suresinin ayet-i kerimelerine daha detaylı bakacak olursak, 1 ile 11. ayetler arasında Kur'an'ın Allah tarafından muhsinlere rahmet ve hidayet kitabı olsun diye indirildiği, bazı insanların Allah'ın yolundan saptırmak için boş sözleri satın aldıkları, iman edenlerin naim cennetine girecekleri, Allah Teala'nın gökleri direksiz bir şekilde yarattığı ve Allah'tan başka hiç kimsenin yaratmaya kadir olmadığı belirtilmiştir. 12 ile 19. ayetler arasında Lokman'ın oğluna yaptığı itikadi, ahlaki ve kullukla ilgili nasihatler yer almıştır. Bu nasihatler şöyledir. Oğlum, Allah'a şirk koşma, anne babana itaat et. Onlarla iyi geçin. Hangi ameli nerede yaparsan yap, o mutlaka Allah'a ulaşır. Namazını kıl, iyiliği emret ve kötü işlerden sakındır. Bundan dolayı başına gelenlere de sabret. İnsanları küçümseme, kibirli yürüme, yürüyüşünde mutedil ol ve sesini de yükseltme. 20 ile 34. ayetler arasında Allah Teala'nın yüceliğinden, göklerde ve yerde ne varsa hepsini insanın hizmetine vermiş olduğundan, insana gizli ve açık birçok nimetin verildiğinden, kafirlerin ardından üzülmemek gerektiğinden, ağaçlar kalem olsa, denizler mürekkep olsa yine de Allah'ın sözlerinin yazılmakla tükenmeyeceğinden, gece ve gündüzü birbirine ekleyen ve birbirinden çıkaranın Allah Teala olduğundan, güneşin ve ayın insana hizmet etsin diye yaratılmış olduğundan, insanların dalgalara tutulmuş bir şekilde bir gemide Allah'a dua edip fırtınadan kurtulunca da ona şirk koştuklarından, ahirette aile fertlerinin birbirine fayda vermeyeceğinden ve gaybı sadece Allah Teala'nın bildiğinden bahsedilmiştir. Lokman suresi burada sona ermekte, Secde suresi ile cüzümüze devam etmekteyiz değerli dinleyenler.
Secde suresinde Lokman suresindeki konunun devamı olarak Kur'an'ın uyarılarına dikkate alıp yaratılıştaki esrarı düşünün, yeryüzündeki olayları iyi analiz edin, hidayet önderlerine itaat edin. Onlar da peygamberler ve Rabbani alimlerdir mesajı verilmektedir. Secde suresi Kur'an-ı Kerim'in 32. suresidir. Mekke'de nazil olmuştur ve 30 ayettir. İçerisindeki secde ayetinden dolayı bu ismi almıştır. Genel hatlarıyla Secde suresine bakacak olursak Allah Teala'nın kudretinden ve yüceliğinden örnekler verilmiştir. Gökleri ve yeri yaratan, tüm işlerin müdebbiri ve herkesi yaratanın Allah Teala olduğu belirtilmiştir. Her insana ölüm meleğinin tayin edildiği belirtilmiş ve ölümün hak olduğu gibi ölümden sonraki hayatın da hak olduğu ifade edilmiştir. Müminlerin Allah'ı daima zikrettiklerine değinilmiş ve müminlerle fasıkların bir olamayacağından bahsedilmiştir. Secde suresi 1 ile 11. ayetler arasında Kur'an'ın Allah tarafından indirilmiş olduğu, Allah'ın gökleri ve yeri 6 evrede yarattığı, kainatı düzenleyenin Allah Teala olduğu, Allah'ın ilk insanı topraktan, neslini ise sudan yarattığı, insana göz, kulak ve kalp verdiği ve her insanın canını almakla görevli bir meleğin bulunduğu belirtilmiştir. 12 ile 22. ayetler arasında kıyamet ve ahiret ahvalinden, müminlerin Allah'ı her durumda zikrettiğinden, müminlerle fasıkların bir tutulamayacağından, iman edenlerin meva cennetine gireceğinden bahsedilmiştir. 23 ile 30. ayetler arasında Hz. Musa'ya ilahi kitabın verilmesinden, Allah'ın ahiret gününde herkesin arasında kesin hüküm vereceğinden, kafirlerin kıyametin vaktinden şüphe duyduğundan ve kıyametten sonra iman etmenin fayda vermeyeceğinden bahsedilmiştir. Secde suresi burada sona ermekte. Cüzümüzün 3. mesajı olan mümin kadının vasıflarına geçmekteyiz.
Bu cüzün son kısmında Ahzab suresinin baş tarafı bulunmaktadır. Ahzab suresinde değişim için çalışın, Allah'tan başkasından korkmayın ve fitnelere karşı uyanık olun mesajları verilmektedir. Surenin başında ey peygamber diye Hazreti Peygamber'e hitap bulunmakta, sanki onun şahsında bütün Müslümanlara seslenilmektedir. Sonra başarılı olmak için dikkat edilmesi gereken şeyler anlatılmakta, tehlikelere karşı dikkatli ve hazırlıklı olun mesajı verilmektedir. Özellikle iç ve dış tehlikelere karşı hazırlıklı olunması istenmektedir. Bundan sonra peygamberin hanımlarına özel tavsiyelerde bulunulup onların şahsında diğer mümin kadınlara da bu özelliklere sahip olmaları gerektiği mesajı verilmektedir. Bu tavsiyeler şöyle sıralanmaktadır. Dünyevileşmemek, hayalı olmak, Allah ve Resulüne itaat, tesettüre dikkat etmek, cahiliye kadınları gibi açılıp saçılmamak, namaz kılmak, zekat vermek, Kur'an okuyup düşünmek ve anlamak, Allah'ı zikretmek şeklinde sıralanmaktadır. Bu bölüm söz konusu emir ve tavsiyelere dikkat eden kadınlar ve erkeklere Allah'ın affı, mağfireti ve büyük ödüllerini müjdelemektedir. Ahzab suresi Kur'an-ı Kerim'in 33. suresidir. Medine'de nazil olmuştur. 73 ayettir. Ahzab, hizip kelimesinin çoğuludur. Ahzab, Mekkeli müşriklerin değişik kabilelerden topladıkları orduyu ifade etmek için kullanılan kelimedir. Hizipler ve topluluklar anlamına gelmektedir. Hendek Savaşı'nın Kur'an'daki ismi Ahzab Savaşı'dır. Genel hatlarıyla Ahzab suresine bakacak olursak, surede zihar, evlatlık edinme ve tesettürle ilgili ayetler bulunmaktadır. Peygamber Efendimizin eşlerinin müminlerin annesi olduğu ifade edilmiştir. Ahzab Savaşı ile ilgili ayetler yer almaktadır aynı zamanda. Sabır, sebat, münafıkların tutumundan bahsedilmiştir. Peygamber Efendimizin eşleriyle ilgili bir takım hükümler yer almıştır. Hazreti Peygamber'e itaatin gerekliliği hatırlatılmış ve ona salat ve selam getirilmesi emredilmiştir. Son bölümlerde ise kıyamet ve ahiret ahvalinden bahsedilmiştir.
Ahzab suresi 1 ila 8. ayetler arasında kafirlere ve münafıklara itaat etmemek gerektiğinden, ziharın ve evlat edinmenin hükmünden ve Peygamber Efendimizin eşlerinin tüm müminlerin anneleri olduğundan bahsedilmiştir. 9 ile 20. ayetler arasında Hendek Savaşı, Ahzab olayı ile ilgili ayetler yer almaktadır. Allah Teala müminlere tavsiye, hatırlatma ve uyarılarda bulunmuştur. Münafıklar ise her zaman olduğu gibi bu savaştan da kaçmanın ve insanları savaştan alıkoymanın yollarını aramışlardır. Savaştan kaçmanın insanı ölümden kurtarmayacağından ve münafıkların sivri ve itici dilleriyle Müslümanlara eziyet ettiğinden bahsedilmiştir. 21 ile 27. ayetler arasında Peygamber Efendimiz'de güzel örnekler bulunduğundan, müminlerin Allah yolunda savaşmaktan korkmadıklarından, Allah'ın müminlere yardım edeceğinden ve müşriklerin kalbine korku salacağından bahsedilmiştir. 28 ile 30. ayetler arasında Allah Teala Peygamber Efendimizin eşlerine bazı tavsiyelerde ve uyarılarda bulunmuştur. Rabbimizin ey peygamber eşleri, eğer dünya hayatını istiyorsanız gelin size vereyim ve güzellikle salıvereyim. Eğer Allah'ı, Resulünü, ahireti istiyorsanız Allah Teala ihsanla davranan kadınlara büyük ecirler hazırlamıştır. Sizlerden biri bir çirkinlik yaparsa onun cezası 2 kat olacaktır uyarısıyla bu bölüm sona ermektedir değerli dinleyenler. 21. cüzde verilmiş olan mesajları açıklamaya çalıştık. Dilimiz döndüğünce Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin. Hepinize hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum.